Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ben oyunkontrol. Bugün sizlerle çok enteresan bir oyun oynayacağız. İsmi Super Sorry, yani süper özür dileyiş. Bazen izleyicilerim bana soruyor ya bu kadar enteresan oyunları nereden buluyorsun? Ya işte milletin oynamadığı oyunları bulup getirmeye çalışıyorum olabildiğince. Bu da onlardan bir tanesi. Efendim oyunun nasıl bir şey olduğunu ben de bilmiyorum. Sanki Japonlar yapmış gibi geldi ama bana trailerında gördüğüm kadarıyla. Bakın şimdi buradan anlayacaksınız. Tamamen özür dileme üzerine yapılmış bir oyun. Tamam. Hiç puan alamadık. Bir daha. Evet. Özür diledim şu an. Hop. Hop.
申し訳ございませんでした。
Geçti mi? Vallahi geçtim. 996 puan almışım. Güzel. Şimdi patrondan özür dileyeceğiz. Patron. Başaramadık. I am sorry patron. Arigato gozaimasu. Aa, o teşekkür ederim demek. Hayır, pardon. Özür dilerim ne demek lan şeyde Japonca'da? Daijobu. Abi bu adama vurmama geldi değil ki. Allah. Patron. I'm so sorry. I never been late. Hareketin bittiğinde yargılanmaya başlayacakmışım. Gene başaramadık. Arigato. <laughs> Yamete kudasai. Oğlum lan özür dilerim ne demek lan Japonca'da? Oğlum ya göbeğin çok büyük aga. Nasıl fail ya? Allah. Patron özür dilerim. Abi nasıl? Ha galiba benim yere yatmam gerekiyor. Ha şöyle. Tamam şimdi yaptık. What? Postür. Acaba başka bir tuş var mı diye bir baktım ama Allah! Özür dilerim. Arigato.
どうかお許しください。
Geçtik. Devam. Bu mümkün değil ya. Yamete kudasai. <laughs> Oğlum mümkün değil ki.
La siento. Je suis dosoese. Mi dispache. Allah. Izvinite. Gomenesai. <laughs> Es tut me late. Sir. Ya vurma işte ya. I am so sorry. Allah çok iyi bu. Bu çok iyi. Mi dispatch'i. Hı. Gomena sai. Daijobu desuko. Yamete. Özür dilerim Allah. Ya hak. Babaşkit. O ne demek lan? Yamete kudasai. Hı. Patron. Aa, bu sefer oldu. Patron. Yamete. İşte bu be kardeşim. İşte bu be. Je t'aime. Ich liebe sorry. Bilmiyorum nasıl söyleniyor. <laughs> Ya. Hı. Patron. Aa, geç kaldım. <laughs> Aa, bu sefer olacak. Ama yapma ya. Şey önemli. Atladığımda yere kapaklanmak gereken, özür dilediği belli olsun tarzında. Hazır mısınız? Hı. Abi. Fı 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 fı. Ya düşmesene, çok iyi düşmüştüm ya. Sıp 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 sıp. Puf. Abicim patron. Senin koca göbeğine ya. Allah. Ya patron senin de devrilesin var. Suçu bana atıyorsun var ya. <laughs> Gomene. Gomenezai. Abicim. Sıp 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 sıp. <laughs> Çok iyi değil mi? <laughs> Bununla geçirtme sakın beni. Ha iyi.
Bu sefer geçtim. Bu sefer geçtim.
もう一度だけ。
İşte bu be kardeşim. Ha, burası kolay. Patron, I am sorry about this.
もう二度としません。
Temizdi.
ごめんな さい。
E bu da kolay. I am so... Az. Hadi bir daha. Dur bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. I am sorry. I am late. Çok iyi değil miydi ya? I am sorry. It will never happen again. Boss. Şöyle bir düz durmaya çalışıyorum ama ekranda göremiyorum ki. Hadi bir duralım ya. Büyük bir tane yapmışızdır. 3000, 4000, 5000. Patron bence bu saygıyı hak ediyor. Bitmedi mi hala? Patron? Saçmalıyorsun. Patron! Ben olsam ben de geçirmezdim. Hı! Ne oldu lan? Kaldım ya oğlum ben böyle. Ne diyorsun patron? He? Tamam tamam. Hı, hı. Zıps. I'm sorry patron.
全部僕の責任。
Az işten çıktık, şimdi evde hanıma hesap vereceğiz. I am sorry.
申し訳ござ いませんでした。
İşte bu be. Dayıcı bu. Bizim kadından olmaz ya. Allah. <laughs> I am so sorry. Oğlum çok iyi düştüm.
どうか。
Ya bunu da kabul edersin yani. As bu çok zor. Hanım. Özür dilerim. Ben düşmüşüm bir de sen vurma. Ya yapma ya. Oh. Allah. Allah çok iyi. Ya oğlum çıt kırıldım karıya.
Lan geri gittik ya oğlum. Düş de. Lan düş. Hanım. Bir daha olmayacak. O kadını tanımıyorum. <laughs> Hanım. Sen zannettim. <laughs> Ha. Meşguldüm, telefona bakamadım. Bence oldu. Nasıl olmaz ya? Postür nasıl yanlış abi? Daha nesini şey yapacaksın? Hı. Hayır, annen gelemez. <laughs> Hı. Kendinden bahsetsene biraz. <laughs> Hı. Bu da olmayacak. Geliyor. Olmadı. Bu olur. Bu olur. Nasıl ya? Kadın. Özür diliyoruz ya. İnsan kabul eder. I'm sorry. Ya yapma ama. Geliyorum. Olmadı mı? Ya. Çok iyi düşmüştüm ya. Aha! Mükemmel.
どうかお許 し ください。
İşte bu be, işte bu be. Ulan kadını ikna etmesi ne kadar zormuş. Şimdi kim var? O ne lan? Ha, yatağa mı yatacağım? What?
いや、本当にすみません。あ、マジで。
Hanım, I am sorry. Oğlum yemedi. I am sorry hatun. Allah Allah. Bum. Yani. Geliyor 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 geliyor. Ulan çok iyi düşmüştüm ya. Kabul etmeyecek. Geldi. Ya düşmesene kadın. Tı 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 tı.
許してください。
Abi bu böyle bir mükemmel özür dileme yok ya. Yok ya. Devam. Saçmalıyorsun ama sen. Ölürüm lan. Hı. Düş. Beni affet. Yaptıklarımdan çok pişmanım. <laughs> Ya inan ki 2000 metreden düşüyorum. Bir şey olmuyor. Elektrik teline çarpınca çarpılıyorum. Ya, tamam. I am sorry. Anam çok iyi. Ya o son hareketi yapma ya. Bunu kabul eder mi? Bu da tripçi ya. Allah geldim. Olmadı. Tam düz düşmek gerekiyor. Geldim.
もう
İşte bu be kardeşim ya. Oyun bana bir tık şey gibi geldi. Başkanı kurtarmak diye bir oyun vardı biliyor musunuz? Böyle biz koşuyoruz, başkan ateş ediyorlar da onu böyle yakalamaya çalışıyoruz. Sanki onun yapımcısı yapmış gibi geldi bana. Ne yapacağım ben burada ya? Git lan. Oğlum çocuktan neden özür diliyorum ben?
申し訳ございませんでした。
Gomenezai! Olmadı. Tam bir çocuk dövme simülatörü olabilirmiş aslında ama. Oy. Hadi bir daha. Aynen.
どうかお許しください。
Abi bundan iyisi Kalaşnikov. O ne? What's happening? I am sorry.
許してください。
Çok iyi be. Neredeyim lan? Oha. Oha.
Oh my goodness. Oh. <laughs> Olur mu? Tabii ki olmaz. Oğlum çocuğa da çarpabiliyormuşuz ya, onu unuttum ben. Parkın dışına çıktım anasını satayım. Olur mu? Yok, yan duruyoruz, olmayacak. Tam düz durması gerekiyor. Bu da olmayacak. Ya çocuğum yukarıdan geldi mi görüyorsun? Ya düş, düz düşsene, düz düş. Neredeyim lan? Düz düş. Hadi beni bir daha at. Düz düş. Ya düz dur. Aynen.
いや、
Oğlum 6000 özür puanı. Bu ne saçma oyun ya. <laughs> Devam. Alışveriş merkezinde. Hanımefendi özür dilerim. Bu oyundaki bütün karılar şey ya, tövbe yarabbim. Gomenezai. Yoshimitsu. Hı. Olmadı.
申し訳ございませんでした。
Oyunu çözdüm ya. Tam düz düşmek gerekiyor. O ne lan? Ana. Dur, burada ikili şey var. Bir daha zıplayacağız buradan. Yapamadık. Şöyle yapsam. Yok, engeli. Tam oyunu çözdük diyoruz. Başka bir şeyler çıkıyor ya. Aynen Kenki. Aynen. Salak. Ya.
Bir tık fazla zıplayacağız. Ulan şuraya denk getiremiyorum ki. Ha bir daha. Aynen. Hanımefendi. Zaten zar zor gelmişim. Bir çığlık atıyorsun. Yaptık mı? Tabii ki de yapamadık. Bir daha. Geldi mi? Hı. Hı. Aha ulan oluyordu be. Allah bu sefer geldi. Bu sefer geldi. Yapma gözünü seveyim ya. O ne lan? <laughs> Keşke ellerimle tutabilsem aslında ya. Aha. Lan düz dur. Düz dur. Düz dur düz. Bu son. Bu son. Bunu da yapamazsam daha devam etmem. Efendim Super Sorry'yi inceledik. Beğendik mi? Basit bir mekanikle 20 milyon tane bölüm yapılmış bir oyun. Boş zamanınızda vallahi oynanmaz. Bence oynamayın. Benden görmüş olduğunuz bir diğer oyunda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. <laughs> Kimsenin önünde eğilmeyin oğlum. Kimsenin.